Evliya Çelebi'nin 400 yıl önce seyahatnamesinde Gebre olarak geçen ve çok faydalı bitki dediği kapari bitkisi İspanya'da milli bitki ilan edildi. Kapari, dikenleri olması nedeniyle bazı çiftçiler tarafından zararlı bitki olarak bilinmesi nedeniyle arazilerinden sökülüyor. Küçük tomurcuklar şeklinde yetişen kaparinin genellikle turşusu yapılır. Sindirim sistemine oldukça iyi gelir. Sağlığa inanılmaz faydası olan kaparinin hakkında merak edilenleri sizler için araştırdık. Evet, videomuzun detayında kaparine dair her şeyi bulacaksınız. Videomuzda detaylara başlamadan lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Kebere, keper, gebere, gebre otu, kedi tırnağı, menginik, kara kavunu ve Hint hıyarı olarak da bilinen kapari, Ege bölgesinde daha fazla yetişir. Tomurcukken de tüketilebilen bu meyve doğada kendiliğinden yetişir. Kısa boylu yer bitkisi olarak kapari 200 yıl rahatlıkla yaşar. Gıda sektöründe sıklıkla kullanılan bu meyve aynı zamanda kozmetik sanayinde kullanılmaktadır. Dünya genelinde bu meyvenin turşusu bile yapılmaktadır. Ülkemizde yeni yeni tüketimi artan bu meyve Avrupa'da garnitür olarak tüketilmektedir. Ve şimdi gelelim kaparinin faydalarına. Bakınız vücudumuza ne gibi faydaları var. İçeriğinde yer alan demirden dolayı özellikle kansızlık problemi olanlar için kapari önerilebilir. MS hastalığı tedavisinde kullanılmaktadır. Balgam söktürür. Bağırsak solucanlarının vücuttan atılmasını sağlar. Gut hastalığının tedavisinde kullanılır. Adet düzenleyicidir ve adet sancılarını giderir. Yüksek oranda B12 vitamini içeren kapari bitkisi enerji sağlar. İçeriğinde yer alan kuersetin, A vitamini ve rutin gibi antioksidanlar kapari faydaları açısından önemlidir. Vücudun bağışıklık sistemini artırarak vücut direncini destekler ve hastalıklara karşı vücudu korur. Kapari kanser hücrelerinin oluşumunu engeller ve var olan hücrelerin yayılmasını önler. İçeriğindeki yüksek lif oranı mide ve bağırsak fonksiyonlarının düzenlenmesinde önemli rol oynar. Midede şişkinlik, gaz ve ağrı problemlerini giderir. Ayrıca kabızlığı önler. İçeriğinde yer alan vitamin ve mineraller cilt sağlığının korunmasında etkin bir rol oynar. Cildi nemlendirerek kırışıklıkların azalmasını sağlar ve sivilce, kızarıklık, iltihap gibi sorunların tedavisini desteklemesi kapari karpuzu faydaları arasında yer almaktadır. Kapari, cinsellikle ilgili problemlerin tedavisinde destekleyici rol oynar. Peki kapariyi nasıl tüketmemiz gerekiyor? Taze olanları önce tuzlu suda, daha sonra sirkeli suda bekletilerek turşu yapılır. Meyve olmadan tomurcuk hali de turşu yapılır. Genellikle pizza üzerine konulan malzemelerle birlikte yer alır. Geleneksel olarak balık, beyaz et ve kırmızı et gibi yemeklerin yanına pişirilerek eklenir. Kış ayları için yapılan domates soslarının tadını güçlendirmek için kullanılmaktadır.
Peki kaparinin zararı var mı? Doğrudan tüketilmesi konusunda uzmanlar ciddi uyarılarda bulunmaktadırlar. Çünkü kapari otu zehirli bitkiler arasında yer almaktadır. Bu yüzden kapari otunu aktarlardan işlenmiş hale alınması önerilmektedir. Ayrıca çocuklar ve hamilelerin tüketmemesi gereken bir ottur. Kapari çayı fazla tüketildiğinde mide ağrısı, baş dönmesi ve halsizlik gibi sağlık sorunlarına yol açar. Evet, videomuzun başında kapari turşusunun daha çok yapıldığını ifade etmiştik. Peki kapari turşusu nasıl yapılır ve bunun için gerekli olan malzemelerimiz neler? Yarım kilogram kapari, 3-4 diş sarımsak, 1 litrelik cam kavanoz, 3 ölçü su, 1 ölçü sirke ve yarım ölçü iri salamura tuzu. Ve bu malzemelerle turşumuzu şöyle yapmamız gerekiyor. Tomurcuk kaparileri iyice yıkayıp temizleyin. Tencerede kaynattığınız suda kaparileri 5 dakika kadar haşlayıp soğutun. Daha sonra suyunu süzün. Salamurası için su, sirke ve tuzlu karışıma sarımsağı döverek ilave edin ve kaynatıp soğumaya bırakın. Cam kavanoza kaparileri koyup üzerinde sirkeli suyu boşluk kalmayacak şekilde ilave edin. Kavanozun kapağını sıkıca kapatıp ışık almayan serin bir yerde bekletin. Kapari turşusu yaklaşık 3 hafta sonunda hazır olacaktır. Evet, kaparinin çayı var. Bir de kapari çayı nasıl yapılır? Şimdi bu sorunun cevabına geçelim. 6 bardak kaynamış suyun içerisine 1 çay kaşığı kapari ekleyin ve 5 dakika demleyin. Çayınız hazır demektir. 2 hafta boyunca sabah akşam bir bardak kapari çayı içmek böbrek taşını düşürmeye yardımcı olur. Peki sadece faydaları bunlar mı? Evet, kapari çayının bakınız daha başka nasıl faydaları var. Kapari kurusu kullanılarak hazırlanan kapari çayı idrar söktürücü fonksiyona sahiptir. Balgam sökülmesine yardımcı olur. Solucan ve kurt gibi bağırsak parazitlerinin düşürülmesine yardımcı olur. Ağrı kesici özelliği vardır. Romatizma hastalıklarının tedavisini destekler. Adet düzensizliği çekenlerde kapari çayı içilmesi adetleri düzenler. Gut hastalığının tedavisinde etkin bir rol oynar. Antitümör etkiye sahip olan kapari çayı hemoroid hastalıklarına da iyi gelmektedir. Kapari çayı MS hastalıklarının tedavisini destekleyen rol oynamaktadır. Karaciğer fonksiyonlarının düzenlenmesinde faydalı olan kapari çayı aynı zamanda dalak büyümesini de sağlar. İçeriğinde yer alan yüksek kalsiyum nedeniyle kemik ve diş gelişimi için faydalıdır. Antioksidan içeriği zengin olan kapari çayı toksin maddelerin vücuttan atılmasını hızlandırır ve ödem oluşumunu engeller.
Evet, videomuzun sonunda tekrar etmekte fayda var. Biraz daha detay vermek istiyoruz. Kapari neye daha çok iyi gelmektedir? Dünyanın her yanında tüketilen kapari, sağlık için en faydalı bitkiler arasında yer almaktadır. Evet, faydalarını biraz daha detaylandırmak gerekirse, ileri yaş rahatsızlıklarını önler. Kapari tüketen kişilerde ilerleyen yaşlara bağlı olarak gelişen hastalıklar daha az görülmektedir. Devamlı yorgunluk durumu, damar tıkanıklıkları ve yürümekte zorluk gibi sorunların yaşanmaması adına kapari bitkisi tüketilebilir. Karaciğeri temizler. Vücudun önemli organlarından birisi olan karaciğeri temizleyen kapari bitkisi, karaciğer yağlanmasını önler. Bu sayede bölgesel kilo oluşumuna izin vermez. Aynı zamanda karaciğer yağlanmasına bağlı gelişen ciddi hastalıkların önüne geçmektedir. Akciğeri destekler. Akciğer vücutta birçok işlev görmektedir. Özellikle temiz hava denilince akla gelen akciğer zaman içerisinde tahrip olmaktadır. Özellikle sigara içen kişilerde akciğer problemleri, nefes darlığı gibi çeşitli sorunlar yaşanabilir. Bu sorunların önüne geçebilmek adına kapari bitkisi tüketilebilir. Kapari, akciğerin daha rahat çalışmasına destek sunar. Evet, sağlığımız için birçok bitki mevcut. Bunlardan bir tanesi de bugün videomuzda bahsettiğimiz kapari, kapari çayının ve turşusunun nasıl yapıldığına dair sizlere detaylı bilgiler sunmaya çalıştık. Bu bitkiyi kullandığınızda gerçekten birçok rahatsızlığın tedavisini olumlu yöne çevirdiğini göreceksiniz. Özellikle MS hastalığı çekenlerin bu bitkiyi kullanması mutlaka tavsiye edilmektedir. Başkalarına da yarar sağlayabilmesi için lütfen videomuzu beğenerek paylaşmayı ve yorum yaparak kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.